Hadi o zaman. Yeni evlilerin şerefine.
Haydi bakalım. Mutluluklar.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Burak'la nasıl tanıştınız?
Onu bir ara anlatırım.
Polis işi olmak kolay değil. Sabah gidiyor, üç gün sonra dönüyor. Aklın fikrin hep onda. Ne yapıyor, acaba eve ne şekilde gelecek diye. Bağlandım işte bir kere. Yoksa çekilecek gibi bir iş değil.
Ben çocukları tek başıma büyüttüm. Yalnız geceleri hazırla kendini.
Ama sen çok şanslısın. Benim yanımda yardımcı olabilecek bir kayınvalidem olmadı hiç. Yarın bir gün bebek geldiği zaman yanında birinin olması gerçekten büyük nimet.
Şikayet etmeye mi geldiniz canım buraya? Polisle evlendi diye iki günde pişman edeceksiniz kızı. <laughs>
Yok canım, ne pişmanlığı.
Aman ben bu müzikle hayatta oturmam arkadaş. Hadi kalkın kalkın. Hadi hanım. Hadi hadi.
Sen ne kurtlu bir şey çıktın
Haydi haydi haydi. Haydi. Kalk kalk.
Hadi siz de kalkın.
Yok, sağ ol. Yok.
Haydi bakalım.
Değerli konuklar, bu akşam yeni bir evli çiftimiz var. Henüz iki gün önce dünya evine girmişler. Arkadaşları isteği üzerine çiftimizi piste davet ediyoruz. Alkışlarla efendim. Aslı Hanım ve Burak Bey.
Burak, hadi.
Ben oynayamam vallahi.
Hadi kalk Ya, hadi.
Beceremem.
Hadi gel.
Feden kesesi aman kahveden gelir sesi, oturmuş kumar oynar oynar oynar, aman ciğerimin, yavrum ciğerimin köşesi, aman yolla.
Sahi düğün gibi oldu.
Yolla, haydi yolla, İstanbul'a yolla.
Hadi arkadaşlar.
Yolla yolla, haydi bakalım.
Hani oynamayı bilmiyordun?
Ya ne yapayım, ben de senin yaptığını yaptım.
Haydi bakalım sağlığa.
Sağlığa. Kardeşliğe.
Üstüme şarap döküldü.
Affedersin hayatım.
Ben bir tuvalete gidip
Ya dur, ben de seninle geleceğim. İzninizle arkadaşlar.
İstemeye gelmişler.
Ben bekliyorum.
Tamam.
Dur, dur, dur. Evimiz var bizim.
Aslı kendimi çok iyi hissediyorum.
Dur.
Hadi eve gidelim.
E, arkadaşlarına ayıp olmaz mı?
Biz yeni evliyiz. Anlayış gösterirler. Hadi.
<laughs> Ya şşş. Önüne bak.
Sonunda kurtulacağım bu dertten Aslı. Sonunda kendime gelebileceğim. <laughs> Bir tanem benim.
Şşş, annen uyanacak.
O çoktan uyumuştur. Duymaz o.
Ah! Ah ölüyorum. Ah! Ay.
Anne.
Ah oğlum. Ay başım öldürecek beni. Ay.
Anne neden haber vermedin? Gelip seni hemen acile götürürdüm.
İki tane ilaç aldım. Bana mısın demedi. Başım lavabodan kalkmıyor. Kaç kere çıkardım biliyor musun?
Uf, kalk hadi hastaneye gidiyoruz.
Yok istemem. Hadi siz odanıza gidin.
Anne lütfen. Seni böyle bırakır mıyım hiç? Kalk hadi.
Geçmiş olsun.
Kalk hadi koluma gir.
Ya bırak ne olur. Hadi gidin. Odanıza gidin siz hadi.
Aslı annemin mantosunu ver.
Ay.
Yavaş anneciğim.
Ay.
Sen evde kal Aslı, kapıları kilitle. Benim anahtarım var.
Hadi hadi. Ay. Ah. Ah. Ah.
Nasılsın anne?
Ah. İyiyim oğlum iyiyim. Ah. Ay yavaş. Yavaş oğlum, içim dışıma çıktı. Aa. Dur. Dur şurada bir yerde inip biraz hava alayım. Ay.
Oh, oh. Temiz hava iyi geldi. Ferahladım biraz. Ay kriz geçiriyorum sandım.
Yürüyelim mi biraz?
Yürüyelim oğluşum. Gel koluna gireyim. Hayırlı vefalı oğlum benim.
Aç mısın anne?
Ay yok. Hiçbir şey yiyecek halim yok. Midem yeni düzeliyor. Ama hemen gitmeyelim. Duralım burada biraz ha?
Nasıl oldunuz? Ne dedi doktor?
Hastaneye gitmedik. Deniz kıyısına biraz yürümek anneme iyi geldi.
Kaydımı dondurmaya gittiğimde sınıf arkadaşlarımı gördüm. Evlendiğime çok sevindiler. Ben de bize davet ettim. Bir mahsuru yok değil mi?
Uyu Aslı.